Herkese selam, ben Kaan. Bugün sizlerle beraber Baldiback'le mesajlaşıyorum. Hadi bakalım başlayalım. Evet. Biraz sürer bu arada. Çok heyecanlıyım. Yani Dafuk'la mesajlaştık, bir de Baldiback'le mesajlaşıyoruz. Ya şimdi diyor. Aynen. Korsan oyun. Oo. Zaten bir tane YouTuber video atmıştı orada öyle. Bir şeyler. Oyun ekranı gelmiş. Şimdi arkadaşlar ya şimdi bakın Baldiback tam olarak korsan oyun yüklemiş. Sonra ona e-posta ya mesaj gelmiş. Bakmış bir bir şeyler kabul etmiş tabi. Sonra oyun ekranı gelmiş. Nasıl bir ekran olduğunu hiç hatırlamıyor. Orada bir düğme varmış. Tabi ona basmış ve tam olarak bayağı sıkıntılı. Teşekkürler. Sonra mikros mikros T T Ha. Bir de arkadaşlar nasıl hissediyorsun dedim. Yani yani ağladın mı diyelim. Yani tabii her YouTuber üzülür de ağladın mı diye. Ağlamış. Aynen. Üzülmüş, ağlamış. Evet. Kaiser'le küsmüş herhalde. Bu soruyu çok merak ediyorum. Uzun zamandır video çekmiyorlar. Küsmemiş. Gerçek Baldiback mi bilmiyorum ama sesimin gittiğinden heyecanlandığımı anladım. Anladım.
Şimdi arkadaşlar bakın. Evet arkadaşlar, bakalım hesabının kapandığını Kaiser yani Kerem abi biliyor muymuş? Hadi bakalım. Yazıyor. Biliyor. Biliyor. Anladım. Hesaba giriş yapacakmış. Ondan sonra istek atacak.